Arkadaşlar hepinize buradan selamlar. Bugün sizlerle beraber evimde Yağız var. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Yağız altı katımız üstte oturuyor.
Evet.
Ve on altıncı daire.
Yedinci, yani aynı apartmandayız, bunu bilmeyenler için.
Evet arkadaşlar bugün sizlerle beraber biliyorsunuz ki videoyu yok senin göstermen gerek yok.
Bunları çizeceğiz.
on kişi zaten görüntüledi. Arkadaşlar o şeyleri yapacağız. Buna benzerleri. En güzel yapan kazanır challenge yapıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Ama dalga geçmeyeceğiz.
İzlemeyenler için göstereyim. Şöyle mega kutu basıyorsunuz.
Tıklıyorsunuz. kırk dokuz almak ister misin?
Ve buna ve bring.
Ve basıyorsunuz. Brrrt. İstediğiniz karakteri yapabiliyoruz arkadaşlar, değil mi?
Ben bunun aynısını çizeceğim için.
İstediğiniz karakter istediğiniz karakteri yapabiliyoruz.
Evet arkadaşlar, bu arada bunun videosunu da çektik. Lütfen ama lütfen izleyin.
Sık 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 sık.
Like atın ve abone olun.
Abone olun. <laughs> Olun.
Evet, ben başlayayım mı?
Arkadaşlar başlıyoruz. İstediğin zaman başla.
Bir dakika, benden siz kalem yok.
Özel.
Süreyle olmasın ama.
T. Tamam ya.
Kalem yok. E, kalem olmam lazım benim.
Arkadaşlar biz ben ona kalem verip geleyim ben. Ama boyayalım. Arkadaşlar boyayacağız.
Tamam. Tamam bu.
Mega kutuyu nasıl çiziliyor ya mega kutu <laughs> arkadaşlar. Aa, aa ne yapıyorsun?
Arkadaşlar ben bildim.
Aa, yapma. Arkadaşlar görüyorsunuz ki. Süre olmayacak. Çünkü ben elmas kısımlarını da çizmek istiyorum yaz. Arkadaşlar.
Tamam.
Bu video on dakikaya uzayabilir arkadaşlar. Onu size şimdiden söyleyeyim.
Evet. on dakikaya kesin uzayacağız.
Çünkü bizim yapmamız biraz on dakika sürer de. Aa, bu çok kötü oldu işte. <laughs> Arkadaşlar lütfen dalga geçmeyin.
Bak. Şimdiden bitiyor.
Ya yuh yani ilk sayfasını yaptı.
Şaka.
<laughs> Arkadaşlar ama Yağız'ın bak yaptığından bakıyoruz. Ben böyle yapmaya başarıyorum.
Evet. Şu an böyle. Gördüğünüz gibi.
Yağız her sefer her çizdiğinde göstermesen.
<laughs> Ne yapayım?
<laughs>
Şöyle.
Arkadaşlar mega kutumuz böyle, inşallah dalga geçmezsiniz.
Şuraya bakayım. Evet, tamam.
Ee, şöyle yapmam lazım. Ha arkadaşlar bu arada niye boyamıyorsunuz derseniz, daha oğlum daha yeni başladık, niye boyayalım, değil mi?
Yani ama ben bitiyorum.
Arkadaşlar ben ilk sayfasını yapmadım daha.
Evet arkadaşlar. Neyse boş verin. Bitince göstereceğiz.
seksen taş fırsat oldu. kırk dokuz taşa düştü. Onu da çizelim.
Ee, neresinde yazıyordu?
Evet, benimki daha böyle.
Özel fırsat burasında yazıyordu değil mi? Neyse ben burasına yazayım.
Özel teklif.
Özel. He. He, tamam arkadaşlar.
Ben böyle yapacağım. Tam aynısını yapacağım.
Arkadaşlar ben onu çizmeyi unutmuşum. Pardon. Hemen şöyle arkadaşlar. Ben elmasımı yüz yetmiş yapmak istiyorum. Arka...
Neden?
Çünkü ben yüz yetmiş severim dostum. Neyse.
Ya neden yatakta yapıyoruz?
Ee, zor, zor olsun diye.
Tamam da bu çok, çok zor oldu ama.
Sen masada yap.
Tamam. Tamam da nasıl batacağım?
Arkadaşlar. Hmm, bilmiyorum. Ha. Ha sen bunları alabilirsin. Bak şu fotoğrafı alabilirsin.
Neden?
Ben onu yaptım çünkü.
Tamam.
Arkadaşlar ben hızlıca yapmam gerekiyor çünkü e, Yağız istiyor benden. yüz yetmiş elmas. Elmas nasıl çiziliyor? Bakalım. Hı. Arkadaşlar ben artık elmas nasıl çiziliyor biliyorum. Ya kardeşim biz insan değil miyiz? Bil, bilelim, bilmeyelim değil mi?
Evet.
Arkadaşlar. Ve altınım da şu kadar olsun. bin iki yüz otuz beş. bin iki yüz otuz beş altınım var arkadaşlar, görüyorsunuz ki.
Benim de bin dört yüz yirmi dört.
Tam on beş altını arkadaşlar. Yok o sen önceden yapmıştın onu. Arkadaşlar Yağız parmağımın ucunda. E, ne yaptım? Ne oldu? Neyse.
Evet. Benim ilk şeyim böyle bitmek üzere.
Arkadaş. Evet. Sen kağıtlarını bu arada topladın mı?
Nasıl?
Evet güzel.
Bundan daha güzel. Çünkü mega tutu dediği böyle.
Sen kağıtlarını topladın mı beş falan?
Ha?
Sen dört kağıdını da topladın mı? O zaman toplayacaksın yani değil mi?
Nasıl yani?
Hani böyle bir dört, dört kağıt gerekiyor ya hadi.
Dört tat derken?
Kağıt kağıt.
Evet.
İşte onları topladın mı aldın mı yani kendine?
Hayır, ablamın makinesi vardı.
Hayır onu demiyorum. Arkadaşlar şunu deyip geleyim ben en iyisi. Arkadaşlar konuştuk hemen geldik. Elmas elmas şeylerini çizeceğim. İlk taş alma kısmımız otuz Kaç T L'ydi? Hemen şöyle de yazalım. on sekiz doksan dokuz arkadaşlar.
Evet.
Yani tam on dokuz T L.
Benim resmim bitti.
Ondan sonra ilk resmim bitti. Sonraki kağıdını da al.
Nereden alayım? Şuradan alayım mı?
Aa, bunların arkasına çizsene sen.
Hayır ya, ziyan olur bunlar. Bunlar çok güzel.
Neyse. Ben şöyle çizmeye devam edeyim.
Ee ben nereden kağıt bulacağım?
seksen. Bilmiyorum. Arkadaşlar bir dakika. Ben bütün kağıtlarımı verip geliyorum. Zaten lazım değil. Arkadaşlar. Allah! Yapma, ziyan olacak kağıt. Ha tamam, düzeltmeye çalışmış. <laughs> Neyse ben devam edeyim. <laughs> Korkmaya başladım. Kaçtı? <laughs> Yaz kaç T L'ydi seksen elmas?
Zaten. Zaten elmas derken.
seksen elmas Brawl Stars'ta kaç T L'ydi?
Hatırlamıyorum.
Neyse buraya rastgele kırk dokuz doksan dokuz yazacağım.
Sen onları da mı çizeceksin?
E, ikisini de çizdim, bitti. Şimdi ikinci sayfamıza geçiyoruz. En sonunda boyayacağız arkadaşlar. Değil mi?
Evet.
Bu sayfayı yapıyoruz. Bu basit zaten arkadaşlar. Bu sayfa gösterelim. Görüyorsunuz ki birazcık görmüşsünüzdür bence. Değil mi?
Evet.
Ama ama bu şöyle yapayım. Taktik.
Evet arkadaşlar, benim kağıdım neredeyse bitmek üzere.
Dur şu mega kutuya bakabilir miyim? Şöyle güzel, şöyle bir daire iyi. Arkadaşlar burada bu bir challenge'dır. Haberiniz olsun. Değil mi?
Evet arkadaşlar. Bu bir challenge'dır ve tekrardan söyleyeyim.
Siz bir şey diyeceğim. Ee, siz de istiyorsanız yapabilirsiniz bunu arkadaşlarınızla.
Evet. Size bağlı. Size bağlı. O.
İsterseniz yapın, isterseniz yapmayın arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar hadi bakalım. Ha arkadaşlar bir daha söyleyelim çünkü o video bozuldu. Bugün bana videoda bir çıktı. Yaza Byron çıktı videoda değilken.
Evet. Benim öbürüm bu da bitti.
Dur bir dakika, ben onun şeyini son şeyini yapayım. Arkadaşlar yani bunları tekrardan yapmak çok emeğimizi alıyor. Bir yirmi dakikamızı falan alıyor değil mi?
Evet de ben yaparken beş dakikamı almıştı.
Bir Ama biz böyle yapamıyoruz yani. Arkadaşlar biraz zor yani.
Evet arkadaşlar, ilk başta tekrardan iki tane yapsaydım hiç yapmama gerek bile kalmazdı.
<laughs> Hile. <laughs> Tamam tamam. Ee, ve arkadaşlar burayı da yaptık.
Şunun arkasına çizeyim mi?
Evet tamam. Ve son üç, iki sayfası istediğin kağıtların arkasına çiz arkadaşlar. Bu bence on dakikamızı falan aldı değil mi?
Evet. Benim de sanırım beş.
Sen on demiştin. Tam on oldu. Hmm, nasıldı? Nasıldı? Hem mega kutu.
Çünkü biz batarak yapıyoruz.
Evet arkadaşlar. Bakmayarak yapmış Yağız mega kutulu. E sen galiba o şeylere tıkladın değil mi? Onlara tıklayarak baktın.
Hayır. Brawl Stars'a girip tamamen oradan battım. Yani gerçek oyunundan battım.
Ha tamam. Anladım, anladım. <laughs> Tamam. Heh.
Doodle falan ne yapayım ben?
Arkadaşlar bu arada biz şu anda oyuna falan bakmıyoruz. Yağız'ın yaptığı fotoğraflardan bakıyoruz.
Evet.
Yağız bize yardımcı oldu. Ona teşekkür ediyoruz. Değil mi?
Önemli değil, evet. Şu an benim bu fotoğrafım da bitmiş oldu. Çünkü boyamadığımız için.
Keltoş oldu. Keltoş. Keltoş mega kutu.
Hı hı. Ve en sonuncu Spike'a geldik. Buna, bunun arkasına yaptık.
Ben altı yedi falan yazmasını da yapacağım arkadaşlar. O ya, biz bunların tamamını hazırlayıp gelelim değil mi Yağız?
Evet.
Durduruyorum videoyu. Evet arkadaşlar Yağız gidiyor evine.
Evet, bay bay arkadaşlar.
Bye bye. Aslında biz size karakter çıkmasını da gösterelim.
Size her şeyi gösterecek. Ben toparlanıyorum. Ve Ömer.
Yok gitmiyor galiba. Arkadaşlar sesleri gelebilir. Şimdi burada da kalan. Yes.
Gidiyor musun Yağız?
Evet.
Ha, Yağız gidiyormuş arkadaşlar. Ve sesleri...
Annem geldi. Ama bunların teneffüsü nasıl bitene kadar biz bitiririz bile.
Evet annesi. Evet arkadaşlar.
Ben bitirdim zaten. Boya, boyamayı, boyamayı, boyamam. Boyamayacağım. Evde biraz daha yapacağım.
Evet arkadaşlar, evde biraz daha yapacak ki daha da bölümü gelsin. Değil mi?
Evet. Ve daha güzelini yapacağım. Ama bunları asla yırtmayacağım.
Ama Leon'u çizemem.
Son bir kez daha açıp gidiyorum.
Evet arkadaşlar, maalesef ki gidiyor. Leon. Yeni savaşçı.
Suç gitmiş çıkarttım.
Arkadaşlar şimdi ve kapatalım da çok ses geliyor. Leon. Arkadaşlar bay bay. Durdurayım arkadaşlar. Arkadaşlar Leon yeni savaşçı çok küçük çizdim ya. Arkadaşlar ama şey yani şöyle düzeltebiliriz. Evet. Hı. Oldu. Şöyle de kapşonunu yapayım. Bir hırkasının şeyini yapayım. Evet. Yeni savaşçı Leon. Evet arkadaşlar. İlk sayfadan başlayalım. Evet arkadaşlar. İlk sayfayı buluyorum. Arkadaşlar satın alma kısmını bulamadım. Neyse. Burada da altı yazıyor. Alma kısmını maalesef bulamadım. Neyse burada altı yazıyor. Bakın göremiyorsunuz. altı. Ve Rico'ya güç puanı. sekiz bite güç puanı. Ve gerisini yapmaya üşendim. O dördünü, üçünü falan yapmak istemedim. Ve sadece birini yapmaya karar verdim. Ve yeni savaşçı Leon arkadaşlar. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Bu on beş dakikamızı aldı. Bay bay.